Merhaba arkadaşlar. Bugün yine endeksi takip ettiğimiz, halka arzları takip ettiğimiz bir kapanış yaptık. Çoğunlukla gelen yorumlar ya her şey iyi giderken ya işte barış görüşmeleri var, barış görüşmesi bitecek, işte İsrail-Filistin barışıyor, işte bir taraftan bilançolar gelecek, güzel gelecek, bir taraftan işte ay sonunda faiz indirim kararı var. Tamam, enflasyonumuz yüksek geliyor ama bir taraftan da toparlanma emareleri de gösteriyoruz. Bir türlü endeks olarak bunu karşılayamıyoruz. Bir de biliyorsunuz bugün takip ettiğimiz 3 hissede taban rakamları gördük. O da bizi biraz yordu. Bunun tabandaki milyon lotları el değiştirme oranlarını takip etmek. Bir de yorumlara cevap vermek. O kadar çok yorum geldi ki işte ben tabanda satamıyorum, nasıl yapacağım? Bir önceki videomuzda bunu paylaştık sizlere nasıl olacağını. Tabanda satmak istiyorsanız aynı gün içinde emriniz gerçekleşmediyse bir gün sonraya akşam 6.30'dan sonra 6.20 geçeden sonra emir verebilirsiniz. İster bir gün sonranın taban fiyatına, ister piyasa fiyatına, ister herhangi bir fiyata emir verebilirsiniz. O sizin yarınki beklentinize kalmış. Eğer yarın da açılır açılmaz ya bu şirketler taban olur, biz yine içeride kalırız diyorsanız direkt taban fiyattan emir verebilirsiniz. O size kalmış arkadaşlar. Şimdi önce şöyle bir endeksimize bakalım. Ne yapmış, ne etmiş bugün endeksimiz. Bir türlü yeşil rakamları, bir türlü yeşil kapanışları göremiyoruz. %0.27 düşüşle 10.726'da kapattık. Şu kanalın içine tekrar girdik arkadaşlar ne yazık ki. İşte bu kanalın alt tarafına sarktığımız sürece bakın şurada 100 günlük hareketli ortalamalar var. Kanalın alt bandına yakın 200 günlük hareketli ortalama da var. O da 10.200'leri gösteriyor. Umarız o taraflara kadar gitmeyiz. Ama endeksimizde iç açıcı bir görüntü şimdilik yok. Şimdilik yok diyoruz. Yarın öbür gün her şey değişebilir. Bir habere bakar, bir açıklamaya bakar, bir yatırıma bakar. Öyle söyleyeyim. Takip ettiğimiz son halka arzımız Dof Robotik. Taban kapattı. Tabanda milyonlarca lot satış emriyle. Marmara Holding yine takip ettiğimiz kısmi bölünmeyle yeni bir halka arzmış gibi 17. tavandan tabana gitti. Taban kapattı. Dünya Holding ismini değiştirmişti. Selçuk Gıda'ymış. Ben Selva Gıda sanıyorum. Selçuk Gıda'ymış. Selçuk Gıda ismini değiştirmiş. Dünya Holding olmuş. 5 gün 6 gün tavan gitti. Ne yazık ki bugün tabana yerleşti tekrar. Bu arada hedef girişimi de takip ediyoruz. Yorumlarda bir hayli konuşuluyor. Ona da bakacağız. Bilahare bakalım.
Şimdi arkadaşlar biz tüm endeksimize bakacak olursak, evet Dof Robotik'e döneceğiz. Biz tüm endeksimizde bugün itibariyle 198 milyarlık bir hacim var. 334 milyonluk bir para girişi var. Tera yatırım alıcı tarafta birinci 1.9 milyar. QNB yatırım alıcı tarafta ikinci 846 milyon. Ziraat yatırım alıcı tarafta üçüncü 445 milyon TL. Satıcı tarafa baktığımızda da birinci A1 Kapital 1 milyar. 885 milyonla satıcı Yapı Kredi ikinci. HSBC üçüncü satıcı konumda 754 milyon arkadaşlar. Şimdi son 14 halka arzımıza bakmadan önce son halka arzımız Dof Robotik. Tabanda 4.3 milyon lot satış emriyle kapattı. Yarın açılışı hep beraber göreceğiz. Gerçi bugün akşam SPK bülteni gelince, yeni halka arz onaylarımız gelince Dof Robotik, Marmara Holding, Dünya Holding bunların düşüşü yeni halka arz onayına bağlanıyor. Ben de öyle düşünüyorum. Bakalım ne olacak bugün. Bugün Dof Robotik'te hacim 3.3 milyar. Bugün kapanış rakamlarında bugün el değiştirme oranı ve miktarı 16 milyon lot arkadaşlar. %35 el değiştirmiş sadece bugün. Toplamda 21 işlem gününde %1123, yani bir lot 11 defa alınmış satılmış. Alınmış satılmış. Tabii ki halen halka arzdan beri elinde tutan var. 80 lotunu satmayan var. 178 TL fiyattan kapatmış. O da hemen hemen 14,5 tavana denk geliyor. Onların cebinde şu an 11 bin liraya yakın kar var arkadaşlar. Tabii ki satamadılar. Yarınki duruma bakacağız. Yarın bu 14,5 olan tavan 13,5'a kadar sarkabilir. Hep beraber izleyeceğiz. Yani şu dakikalar itibariyle eğer satış emri verirseniz yarın sabah gerçekleşebilir. Umuyoruz tabii ki eğer çıkmak istiyorsanız. Şimdi dedik ya tabanda 4.3 milyon lot satış emriyle kapattı Dof Robotik. Arkadaşlar Marmara Holding'in tabanında şu anda 63 milyon lot satış emri var. 63 milyon lot. Dünya Holding'de de 600 bin lot var. Satış emri. Neyse biz dönelim. Son 14 halka arzımıza baktığımızda Dof Robotik taban kapattı dedik. Toplamda %297 karlılık durumunda. Balsu Gıda %4 yapmış. Güzel bugün. Mopaş %5 yapmış. Ege Yapı %2 yapmış. Genel olarak şöyle baktığımızda Destek Finans da taban olmuş. %911'e düşmüş. Arz olduğu günden bugüne kadar. Vişne Madencilik'te dün tavandı değil mi? Bugün %2 ekside kapatmış. %300'de. O da. Bakın şurada Sümer Varlık 2024'ün sonunda işleme başlamıştı. Tavan olmuş. %1300'e ulaşmış arkadaşlar.
Yani şu an baktığımızda son 15. halka arzımız 13 kat gitmiş. 1000 liramız 14.000 lira olmuş. Vay be. Güzel değil mi? Şurada %4 eksi kapatmış Gündoğdu Gıda. Özata taban olmuş. Özata. Seymen %2 eksi kapatmış. Özyaşar %5 artı kapatmış. Pardon, Seymen artı kapatmış %2. Hareket %2 3'e yakın artı kapatmış. Entera %3 artı kapatmış. Oba %4 artı kapatmış arkadaşlar. Dönüp tablomuza baktığımızda artık bugün yeni halka arz onayı gelirse bu tablomuzda sadeleştireceğiz. 2024 halka arzlarının hepsini bu tablodan çıkartacağım artık. Yeter. Takip ediyoruz, takip ediyoruz. Yani bir elin parmaklarını geçmiyor iyi olanlar. Sümer Varlık %1300 yapmış. Güzel. Gündoğdu %200 yapmış. Efor Çay %700 yapmış. Altın Kılıç %300 yapmış. Altınay %125 yapmış. Odin %473 yapmış. Bir de Pasifik Donanım Yazılım %279 yapmış. Hani o geçmişteki ya da şimdiki Dof Robotik gibi tavan tavan tavanları hani Sümer Varlık Yönetimi haricinde pek görememişiz değil mi? Umuyoruz yeni gelen halka arzlarda artık. Destek Finans Faktörün 46 liradan 475 liraya düştü. 1000 liralardan düştü değil mi? 1000 lira mıydı? 700 liralardan düştü. Dof Robotik 45 liradan 178 liraya geldi. Bakın Gülermak 125'ten 186 lirada. Vişne Madencilik ne kadar düştü ya? 37 liradan 149 liraya geldi arkadaşlar. Özata 105 liradan 224 liraya. Bin Ulaşım 91 liradan 159 liraya. Sümer Varlığı söyledik mi? 22 liradan 308 liraya. Efor Çay 14 liradan 126 liraya. Gündoğdu 35 liradan 106 liraya. Ve şuradaki Odin Teknoloji de 30 liradan 172 liraya ulaştı. Halka arz bekleyen şirketleri paylaştık gün içinde sizlerle. Beklediklerimize yıldızlarımızı da koyduk. Ah bir gelse dediğimiz Aksa Perakende Elektrik. Bir de PTTM gelse süper olur. Joy Game gelse harika olur. Ziraat Katılım gelse çok iyi olur. Umuyoruz SPK artık bugün o geçmişteki beklentileri karşılayacak halka arz onaylarından yavaş yavaş da olsa, 2 tane de olsa, 3 tane de olsa, 5 tane de olsa artık bugün getirsin ya. Bugün yeni halka arz onayı bekliyoruz. Aylardır bekliyorduk. Aylardır bekledik. Damla Kent hezimetiyle karşılaştık. Yine aylardır bekledik. En sonunda Dof Robotik'in güzel tavan serilerini buradan sizlerle paylaştık. Ben bugün bekliyorum. Bugün güzel bir halka arz onayı gelecek. 2 ya da 3 şirket gelebilir. Gelirse bizim olsun. Çok da iyi olur arkadaşlar. Buradan da paylaşırız. Görüşürüz tekrar.